Oldu. Yine galip gelemedik ama takım hakkını verdi. Maç hakkında bir görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, ya çok istiyorduk, kazanmayı istiyorduk. Yani sizlere, seyircilere 3 puan armağan etmeyi istiyorduk. Geçen hafta bana göre bundan daha iyi bir takımdan 3 puan aldık deplasmanda. Tabii ki bir iki tane eksik oyuncumuz vardı. Bunları da bugün böyle biraz hissettik. Pazar, çarşamba, pazar oynamak kolay değil. Diyeceksiniz ki rakibimiz de böyle oynuyor. Ama onlar biraz daha savunmaya yönelik oynadılar. Çünkü oyunu bozmaya oynamak daha kolaydır. Atak oynamak biraz daha zordur. Maalesef talihsiz gittik gene. Bana göre ben kenardan gördüm, %100 söyleyebilirim. Offside'dan bir gol yedik, ilk gol. O bizi bozdu. Tabii bozunca da kapandılar. Biz de açmak için mücadele ettik ama bunda muvaffak olamadık. İkinci devre derli toplu bir hazırlık yapalım dedik. İçeride gereken konuşmaları yaptık. Ama gene sıkıntılı bir gol. Ardından bütün riskleri aldık. Defansı üçlüye çevirdik. Önde 3-4-3'e döndük. Ya kazanma adına her şeyi yaptı çocuklar. Ve 2-0'dan sonra tekrar 2-2'yi bulmak, 3. 4. pozisyonları bulmak kolay değil. Yani çocuklar mükemmel bir top oynadılar. Oynamadılar. Fakat mükemmel bir mücadele örneği gösterdiler. Mükemmel bir geri dönüş örneği gösterdiler. Destekleyeceğiz bu çocukları. Bizler Sarıyer için buradayız. Tabii ki seyirci hep galibiyet istiyor. Sonuna kadar da haklıdır. Çünkü kendi sahanda hiç böyle mağlup olmak ne bizlere yakışır, ne sizin de boynunuzun önde gitmesi bizi çok üzer. Biz bu bilinçle çıkıyoruz gerçekten maçlara. Önümüzdeki günlerde inşallah çok daha iyi sonuçlar alacağız. En azından bugün bir şeyi gerçekleştirdik. Yenemiyorsak yenilme. Bir Hatay maçında bunu kötü bir senaryosunu yaşamıştık. Ama bugün Allah bize bunu yaşatmadı, şükürler olsun. Bu bir puanlar gerçekten önemli puanlardır. Keşke Hatay maçında da berabere kalsaydık da şu anda puanımız 19 olsaydı diyebiliyorum şu anda. O yüzden ben alınan bir puana artı olarak bakıyorum. Kaybedilmiş bir iki puan var mı? Var. Ama rakipten de 2 puan gitti. Ben buna biraz böyle bir pozitif olarak bakmak istiyorum. Önümüzdeki maçlar, kalan maçlarda inşallah ikinci devre çok daha güçlü bir Sarıyer, daha böyle kendinden emin, lige ağırlığını koyan bir Sarıyer inşallah izlettireceğiz. Bunun için de sonuna kadar mücadele veriyoruz.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Güveniyoruz biz de size.
Sağ olun.